Olta TV Maaş'ta bugün yeni telefonumdaki ilk videomu balkonda yapmak istedim arkadaşlar. Ve gerçekten de çok çok mutluyum. Bu telefonda zaten ve zaten de daha ilgili konuşmak adlı canlı yayında zaten de gördünüz arkadaşlar. Yeni telefondaki ilk canlı yayında da saat tam 23'te ve balkonda olacak arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara da yazdığınız sürece beni de çok çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım, yeni telefonumdaki ilk canlı yayında da balkonda tabii ki de görüşürüz arkadaşlar. Saat tam 23'te tabii ki de. Hadi bakalım, bay bay. Tabii ki de. Şampiyon Fenerbahçe. Şampiyon Fenerbahçe. Hadi bakalım. Şampiyon Fenerbahçe.